Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me me diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın. Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size küçükken söylemekten çok hoşlandığım bir şarkıyla merhaba demek istedim. Lafı fazla uzatmayalım ve masalımıza başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğinde tıngır mıngır, tıngır mıngır, tıngır mıngır sallanırken düştüm beşikten, atladım eşikten, koştum, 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 koştum ve bir köye vardım çocuklar. Bu köyde fakir mi fakir bir köylü yaşarmış. Bu köylü çalışmış, çabalamış ama bir türlü zengin olmayı başaramamış çocuklar. Günlerden bir gün bizim köylüyü köyde bir adam iş yaptırmak için çağırmış. Köylü hemen gitmiş. İş bitmiş, eline biraz para vermiş adam. Bu parayla ben pazara gideyim bir tane tavuk alayım demiş. Bu tavuk her gün yumurtlar. Bunun yumurtasını satarım. Böylelikle zengin olurum diye düşünmüş. Hemen parasını almış, pazara gitmiş. Gezmiş, bakmış, şöyle gözüne güzel bir tavuk kestirmiş. Onu almış eve getirmiş. Her gün demiş bir tane yumurtlasa ben de bunları satar, zengin olurum diye hayaller kurmaya başlamış. Akşam erkenden yatmış, sabah da erkenden kalkmış. Büyük bir heyecanla tavuğun yanına gitmiş. Tavuğu kaldırmış. Yok, tavuk yumurtlamamış. Bir gün, 2, 3, 4, 5 derken bir hafta geçmiş. Tavuk yumurtlamıyor çocuklar. Sinirlenmiş köylü. Herkesin tavuğu yumurtlar, benimki yumurtlamaz. Keseceğim bunu demiş. Sonra vazgeçmiş. Bir gün daha şans vereyim bu tavuğa demiş. Yumurtladı, yumurtladı. Yoksa keseceğim bunu demiş. Ertesi gün olmuş. Köylü isteksiz isteksiz tavuğun yanına gitmiş. Tavuğu kaldırmış. Aman Allah'ım, o da ne? Köylü havalara zıplamaya başlamış. Zengin oldum, sonunda zengin oldum. Bu bir mucize diye bağırmaya başlamış. Civardaki komşular köylünün sesini duymuşlar. Bu köylü kafayı yedi artık demişler. Delirdi, bağırıp duruyor demişler. Niye bağırıyormuş çocuklar bu köylü? Niye havalara zıplıyormuş biliyor musunuz? Tavuğu altın yumurta yumurtlamış.
Herkesinki her gün yumurtluyormuş ama normal yumurta yumurtluyormuş. Bizim köylününki haftada bir kere yumurtluyormuş ama altın yumurta yumurtluyormuş. Köylü o kadar sevinmiş ki bağırmaya başlamış tekrar, zengin oldum. Evet, sonunda zengin oldum. Evet çocuklar, sonunda köylü zengin olmuş ve bütün ihtiyaçlarını rahatça alır hale gelmiş. Ama köylü işi abartmış, onu görmüş almış, bunu görmüş almış. Arkadaşları köylü uyarmışlar, böyle yapma demişler. İhtiyacın olmayan şeyi alma, paran bitecek. Bitmez demiş, ben zenginim artık. Her hafta tavuğum altın yumurta yumurtluyor. Siz karışmayın demiş. İyi, sen bilirsin demiş arkadaşlarım. Köylü abarttıkça abartmış, abarttıkça abartmış, parası yetmez hale gelmiş. Param yetmiyor demiş. Şu tavuğu keseyim de içinden bütün altın yumurtaları alayım, bir anda zengin olayım demiş. Tavuğu kesmiş, içine bakmış, içi bomboş çocuklar. O zaman dank etmiş köylünün kafası. Pişman olmuş, keşke demiş bir tane altın yumurtaya razı olsaydım. Şimdi hiç param yok demiş. Evet, fakirleşmiş köylü çocuklar. Eski yaşantısına geri dönmek zorunda kalmış. Bu masal da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Birisi anlatanlara, birisi dinleyenlere, birisi de masal kahramanlarına gelsin çocuklar. Başka masallarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.